Ülkemiz Türkiye kanalından hepinize merhabalar. Bu videoda 2022 yılında açıklanan verilere göre Erzurum'un ilçelerini küçükten büyüğe sıralı şekilde göreceğiz. 20 Pazar Yolu 3762. 19 Olur 6367. 18 Uzundere 7800. 17 Narman 12.767. 16 Köprüköy 14.939. 15 İspir 14.955. 14 Çat 16.239. 13 Şenkaya 16.821. 12 Tortum 17.545. 11 Aşkale 22.170. 10 Karaçoban 23.055. 9 Tekman 24.631. 8 Hınıs 25.480. 7 Karayazı 26.720. 6 Pasinler 27.697. 5 Oltu 30.316. 4 Horasan 37.327. 3 Aziziye 65.133. 2 Palandöken 175.920. 1 Yakutiye 187.249. 2022 yılında açıklanan verilere göre Erzurum'un toplam nüfusu 756.893. Bana destek olmak için kanala abone olabilir, görüşlerinizi yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz. Saygılar.